Arkayı görmüyorum, göremem bu saatten sonra.
Tamam. Sollu git az daha sonra sokur. Sollu git.
Burada araba kaldı.
Önün ser.
Senin için dalından kopardım gitti dalını.
Abi normalde rüşvet almıyoruz ama. Senin sıra.
Bak ya.
Bak uzuyor bak. Uzatayım da.
Bak.
Ha.
Bak.
Bak.
Oo. Kampa gidiyoruz. İki aracımız daha gelecek. Güzel, eğimli bir araziden geçeceğiz. Gerçi iki sene önce gitmiştik ama yine güzel bir kamp olacak diye düşünüyorum. Devam et. Devam devam. Yavaş. Çok yavaş. Devam.
Balım. Buyur canımın içi.
Şöyle.
Hop.
Çok eğlenceli olacak ha. Bayağı inmiş. Oo, güzel bozulmuş.
Az bekle. Bekleme ya da sen devam et, ben çekmeye çalışayım.
Yavaş. De, tamam devam.
Vallahi beş satır çok güzel fark etmiş ama. Samet, alta bak alta.
Devam. Devam. Devam.
Evet.
<laughs>
üç saat sağdan gitsen olaydı.
Kendine nazar değdirmek.
Hızlı Gonzales.
Ha? Devam. Devam, yer aç. Düzde bırak.
Düz devam. Düz devam. Düz devam.
Hop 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 hop. Ulan.
Araba kurtuldu. Karavana.
Sol sol. Tamam. Yavaş Edip abi, yavaş kurban olayım, yavaş. Yavaş.
Aşkım. Hoş geldin. Kaynaklarını gel hadi.
Alican nerelerdeyiz?
Sol.
Devam. Artık yavaş yavaş devam etmek zorundasın.
Yavaş, yavaş.
Koltuğun önü var ya yere değdi yani.
Yavaş yavaş.
Topluk çarpıyor şu an.
Tamam, kurtardı.
Kurtardı. Arkayı görmüyorum.
Tamam.
Göremem bu saatten sonra.
Sollu git az daha, ondan sonra kır. Sollu git.
Burada arada kaldım.
Önün serbest. Kır dediğimde kır. Devam devam devam.
Sen in.
Devam devam devam.
Devam et. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Şimdi kır, şimdi kır, tam kır, tam kır.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Önü görmüyorum. Ön...
elli kilometre sabit hız.
Beni geçtikten sonra kır. Kır şimdi, kır şimdi, kır. Kır, kır, kır. Az sollu git, az sollu git. Tamam, düz, düz, düz. Ha.
Mükemmel. Mükemmel. Fatih mükemmel.
Devam.
Dur bekle. Mazot atıyor.
Yavaşla.
Bekle.
Yavaşla. Yani hiçbir şey olmadı abi.
Hı? Satış yok mu?
Hayır hayır, onları kurcalama. M'ye bas, eksiye bas. Hop yavaş.
Hop.
Bir tane cırt olsa güzel olacak. Bir de bağlayıverdim. Neyse artık sonra yaparız. Cırt var. Ama cırt ısınmıyor mu? Yok yok şeyin sadece serum hortumu. Senin için bavuldan kopardım getirdim.
Abi normalde rüşvet almıyoruz ama. Seni üst sıraya yazıyorum.
Teşekkür ederim.
Yalnız yolda fazla bekleme, yolcular şey yapmasın.
Bekle. Bekle. Az geri gel. Az geri gel. Bekle bak bu kadar fark var. Gel. Gel gel. Çok sıkıra. Çok sıkıra gel gel.
Tamam. Bekle. Bekle.
Ama koyayım bak bu kadar fark ediyor. Hadi bana. Bir karış. Bir karış.
Ne oluyor?
Evet, ovayı kurduk. Öyle. Serin güzel bir havamız var. Çok iyi.
Abi iyi verelim hayatta. Sonra
iki bin dokuz yüz altmış beş lira sattık.
Sonra yedi yüz elli lira yaptı. Ben dedim almaya değmez. Sonra bin iki yüz elli isteyince <laughs> dükkanı aldık.
O değil, demirden.
Bak görüyor musun?
Hmm. Tamam işte hızlı oluyor zaten. Fatih Bey biz ne yapıyoruz?
Hı?
Biz ne yapıyoruz Fatih Bey? Künefe mi yapıyoruz?
Şu anda odun ateşinde fırında künefe yapıyoruz.
İyi, ne güzel.
Hazırlanışı Ali Can Bey'in narin elleriyle oldu.
Hep beraber, hep beraber efendim.
Ondan sonra ana haber bülteninde abi.
Ya.
Show T V'de.
Çok güzel.
Mükemmel. Görüyorsunuz.
Aynen.
Filminde vardı ya.
Altı pişik değil değil mi bu?
Şurayı pişirmek için kullanıyorsun onu.
Bir daha bakalım altına.
Vallahi gülüm.
Senin bu künefeyi be beğenmenin.
Öf!
Yanıyormuş yani. Tam gidiyormuş.
Al.
Fatih elim yandı, elim yandı.
Koy geri, koy koy. Ona mı koyacağız? Oğlum orada içinde kalmasın.
Bundan mı kestin?
İçinde kalsa daha iyi değil mi?
Alican, sen onu YouTube'a atıp da beğenmiyorsun.
Efendim abi.
Hani kız yapmıyor.
Alican kan, kandırmışlar seni.
Ne bileyim ya.
Döker mi?
Yok abi hepsini öyle. Yavaş yavaş dök de.
Yavaş yavaş dökeceğim ya.
Hı?
Bir daha ısıtalım bunu.
Yok gerek yok.
Fatih oluyor mu gülüm?
O zaten sıvı.
Ses gelmiyor abi.
Cız yok ya. Bir şey.
Yaprak kıpırdamıyor mu?
Hava soğuk.
Ondan mı?
Edip abi dibe.
Günün fındığı fıstığını yesem mi suyu dökecek?
Ha. Yok yok ki.
Olmuş değil mi?
Ha? Abi çok sağa sola yanaşma aman diyeyim. Bir anda şey başlıyor. Sıkıntı olmasın.
Küçük bir şey kokuyor. Ha? Değil mi? Bardaktan geliyor böyle. Aman koyayım. Bu lambanın bu özelliği varmış. Ya bakalım.
Ben bir de şu kaburgadan yaptırırım ona.
Bu yetmeyecek bize, ben bir demlik daha getireyim. Onu da ayrı demleyelim.
Ama işte onu devamlı yapmıyorum.
Bence de güzel. Hayır olur.
Atıyorum ben beş altı kilo. beş altı kilonun altında yapmıyor.
Bence de. Bence de güzel.
Kilo ne olacak canım? Ben yaptıralım.
on altı lira.
Diyorlar. Ne koyuyor mu? Baharat koyuyor mu? Sonra tekrar suyunu çakalım. Çay ver benim çay.
Vallahi şimdi
Fatih Bey. Günaydınlar efendim.
Gelsene buraya.
Nereye? Ha şey, rüzgar almasın diyorum.
ne alıyor? Ekin tarafını alıyor.
Evet. Mükemmel.
Geliyor.
Görüyorsunuz. Mükemmel. Samet Bey.
Bakalım.
Balım.
Mantar da yapacak mıyız?
Kafamız çarası şöyle.
Şöyle bir mantar bulduk.
Evet, sucukları bunun içine yapmayalım mı?
O danaburnu dedikleri galiba o değil mi?
Ha bak şu sucuk tavuğu şurada.
Bilmiyorum vallahi. Yüksel abi getirmiş ama Yüksel abi biliyordur ya.
Danaburnu dedikleri.
Aa.
Vallahi.
Hmm.
Başka bir yerlere gitmeyelim de.
Kırmızı.
Tuna Bey. Geceniz nasıl geçti?
Çok güzeldi.
He?
Çok güzeldi.
Keyif aldınız mı?
Aldım tabii ki canım. Kamptan keyif alınmaz mı?
Ne olacak ya?
Onu kıracağız, alacağız şunun içine ya.
Koy artık. Her türlü çeşit açık büfe kahvaltımız da mevcut.
Orada mı? Alaçatı'da mı yine? Leğen biri ne yapmış?
Orada hemen kovayla alıyorlar. Şeye, tülbente yatırıyorlar.
Köylüler bizim eski iş yeri vardı.
Köy yoğurdu diye satıyorlar.
Yan tarafında bizim e, pekmezci vardı. Yüzde doksan glikoz, yüzde on pekmez yani. Şu anda şey öyle gidiyor. Her gün sabahleyin bir sürü şeyler götürüyor köylüler. Yani o pekmezin normalde kilosu elli lira, köy pekmezi iki yüz elli liraya. Pekmez iki yüz liraya satıyor şimdi.
Serbest, serbest. Devam. Devam.
A few moments later.
Oo.
Ha. Ne kadarla kalıyor?
Değil o gitmiş zaten.
He. Şeyle vursa. Böyle. Vursam olur, koymak istiyor.
Kaldıracaksın bir şekilde. Profille olmaz o iş. Olmaz. Lamayla bilmem neyle.
Boşa al, el freni çek.
İyi ama Allah'tan burada oldu.
Bir sana ver biraz.
Boş verin siz.
Yani yolda olmasından iyidir.
Yolda.
Allah'tan burada oldu. Boş verin siz.
Ama keşke en son suyu geçtikten sonra olsaydı.
<laughs>
Keşke. Yolda.
Kaldıracağız.
Yolda o. Arkaya veriyoruz zaten ağırlık.
Dedim mi?
Buraya gelmesen dur bir dakika.
Ver abi. Ver.
Bir kaldırsın. Önce bir boşla bakayım. Abi boşla, hayır boşa çek. Boşla. Kaldırsına güveniyorum. Kaldırın.
Haydi.
Çek bana. Çek, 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 çek. Gidiyor. Çek, çek abi çek.
Tamam. Kaldırdık.
Çek. Çek.
Kalanın bir her şey çözdü.
Çek.
Hüseyin, ayağını çekme, koyma altına.
Abi.
Bence yeter. Bence yeter. Yeter yeter.
Bir dakika. Bir dakika dur.
Sola ver, taşa ver. Heh.
Ha, sola ver.
Sola ver. Yavaş. Önde sağ tarafta taş var, yavaş. Çık orayı. Tamam, yavaş. Yavaş yavaş. Dur dur bir dur. Bir dur bir dur. Kabloyu üstten alsaydınız ya lan.
Yapacak bir şey yok. Devam et.
Tamam, sağ kır. Yavaş la yavaş. Yavaş.
Bak.
Vuracak vuracak vuracak.
Görüyor musun?
Çok güzel. Yap. Tamam. Öyle gel. Bozmadan gel öyle.
Düz devam et öyle. Aynen öyle. Böyle böyle git. Aynen. Abi sağlı devam et. Aynen öyle devam et. Aynen. Oğlum şimdi düşeceksin, düşeceksin yavaş yavaş.
Sağlı sağlı. Tunay sağ, sağ tarafa alsa.
Bekle abi.
Yavaş. Devam. Düzelt. Düzelt. Düzelt.
Ha, fantezi istiyor. Al biraz geri. Bekle. Al biraz geri. Tamam. Tamam. Tamam bak şimdi dire. Aynen böyle gel. Aynen böyle gel. Gel. Hafif böyle yap ver. Yavaş.
Şimdi sağ arkaya çek.
Ayağım çekti güzel. Demir korkuluk korkuluk korkuluk.
Düşüyor.
Dur, bir şey yok. Ana bunu keser.
Niye lan? Burayı mı? <laughs> Yavaş! Bak. Yaladı.